Sevgili arkadaşlar, ben İbrahim Suay. Şu anda e, derneğin bahçesindeyim. E, Ay Yıldız Turan bayrağımız var orada. Ve varınıza teşekkür eder. Bak çay içi. Çay içelim buyurun. Bu. Gördüğünüz gibi. Derneğimiz de bu. E, ben burada zaman zaman e, çalışma yapıyorum. Projeler üretmeye çalışıyoruz. Ve gelecekte biçim çok güzel olacak. Öyle bir şey olacak ki yani sanki aklın hayalin durmayacak bir şekilde çok güzel şeyler olacak burada. Hakkımız hayırlısı olsun. Rabbim utandırmasın inşallah. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz var. Doğru güzel dostluklar var burada. Peki, teşekkür, kendinize iyi bakın.